Aslında nasıl bir muamele görüyor neyse. Şimdi geçelim Yıldırım lakabı alan Yıldırım Bayezid Han'a. Aslında neden Yıldırım ismini aldığı, ünvanını aldığı da işin manevi boyutunu anlatıyor.
Çok enteresan bir insan. <clears throat> Ben Yıldırım Bayezid'in de hala çok anlaşıldığını düşünmüyorum Türkiye'de. Ben bile anlamamışım. Ne yönden diyeceksiniz? Birkaç sene evvelsi bir Mersin yolculuğum olmuştu. Mersin'e gittiğimde orada böyle bir okul gördüm. Kocaman, Yıldırım ismini taşıyan. Dedim Allah Allah, Yıldırım Bayezid'le Mersin'in ne alakası olabilir? Bak tarihçiyim ki benim ufkum bile Yıldırım'ı yakalayamamış. Sonra bir araştırdım, öğrendim ki Yıldırım Bayezid Mersin'e kadar almış. Karamanoğulları Beyliği'ne ele geçirdi. Karaman'dan Mut'a indi, Mut'tan Ermeni'ye indi, Silifke'ye indi, Mersin'e geçti. Anadolu Türk Birliği'ni ilk kez sağlayan adamdır. Yıldırım desinin sebebi babası zaten Kosova'da şehit olur olmaz hemen orada onu padişah seçiyorlar. Padişah yapıldığında Yıldırım Bayezid'den o günlerde bir bakıyorsunuz Karaman'da, bir bakıyorsunuz Niğbolu'da. Yani böyle bir adam bu yani. O kadar hızlı hareket ediyor, hiç yerinde durmayan, yorulmak bilmeyen bir insan. Yıldırım da bir yapılar sultanıdır. Mesela Yıldırım'ın Bergama Ulu Camii, Yıldırım'ın Alaşehir Ulu Camii, Alaşehir. Şehrin adını o vermiştir zaten. Görüyor bakıyor ne kadar ala bir şehir. Manisa Alaşehir. Bakıyorsunuz Niğbolu. Mesela Doğan Bey'in mezarı vardır bugün Bursa'da Fomara Meydanı'nda. Fomara'dan böyle aşağı inerken onun sembolik mezarını yeniden yaptılar 3-5 sene evvel Bursa Belediyesi sağ olsunlar, teşekkür ederiz burada. Doğan Bey o günlerde kale Yıldırım almış, Anadolu'ya geçmiş. Kaleyi bu kez Avrupalılar kuşatmışlar, kale düşecek, bunu haber alıyor, deli gibi geliyor ama ordunun ağırlığıyla yetişmek zor. Yanına aldığı küçük bir birlikle çok hızlı bir şekilde kaleye yaklaşıyor. Düşman çevirmiş, gizlice aradan giriyor. Kale bentlerinin dibine kadar gelip bağırıyor gecenin bir yarısı. Bre Doğan, Bre Doğan diye. Doğan Bey sesi duyuyor, eğiliyor. Sultanım yettiniz mi diyor. O da diyor ki ordu geliyor, 2 günlük mesafe dayanılıyor ve geri gidiyorlar. Şimdi hadi bakalım, böyle bir hadise meşhurdur. Doğan Bey'in mezarı bile var Bursa'da. Ve bu kadar cengaver, yiğit bir adam. Zaten yiğit olmasa Timur'a esir düşmezdi. Bütün ordu dağılıyor, Ankara Savaşı, sultanım yalvarıyorlar gidelim, kabul etmiyor. Yani ölümüne orada kalıyor ve esir düşüyor. Yani zilletle kaçma yok ama tabii bu adamın sadece savaşçı yönü yok, mimari yönü yok. Bir de bakıyorsunuz manevi yönde var.
Manevi. Tabii Emir Sultan gibi bir mana erinin onunla karşılaşması da enteresan. Onların hikayeleri değişik. Nasıl karşılaşıyorlar?
Emir Buhari'nin hikayesi tabii çok uzun. Buhara'dan, adı üzerine tabii Buhara'dan kalkmış gelmiş. Emir Buhari'nin babası da kim biliyor musunuz? Emir Külal. Emir Külal devrin en büyük alimlerinden. Emir Buhari onun oğlu ve küçücük bir çocukken kerametleri zuhur etmeye başlıyor. Hatta Emir Külal kerametler çok fazla gözükünce onlar gözükmesin falan diye de uğraşıyor. Emir Külal Timur'un hocasıdır. Bugün Özbekistan'a yolu düşenler Timur'un mezarını gördüklerinde Timur'un büyük bir zatın ayağının dibine yattığını görecekler. Emir Külal'dir. Çok enteresan. Biri Timur, biri Yıldırım savaşıyorlar. Baba Timur'un hocası, oğul Yıldırım'ın hocası. Yani <clears throat> ikisi çok uğraşmış ama kader Bu savaşı görmüş. Bakın burası Bursa'da Emir Sultan Camii'nin avlusunda bulunan Emir Buhari'nin kabridir. Kendisi burada yatıyor. Şurada hanımı Fatma Hundi Hatun, Yıldırım Bayezid'in kızı. Evet, burada yatıyor. İki kızı burada yatıyor. Burada da oğlu Emir Ali yatıyor. Şimdi çok ilginç bir şey anlatacağım Emir Ali ile alakalı. Tam da böyle gündeme güm diye düşecek yalnız. <laughs> Haberiniz olsun. Emir Buhari'nin Bursa'ya gelişini anlatacağım ama şu kabri gördüm diye atlayarak söylemek istedim.
Bu arada Emir Buhari dediğiniz zat, biz nasıl mesela Eyüp Sultan diyoruz, onun gibi yani Emir Sultan diye bizim bildiğimiz kişi Emir Buhari.
Emir Sultan. Evet. Emir Sultan. Kişi. Bursa'daki Emir Sultan, Emir Buhari bu zat. Emir Buhari Buhara'da doğuyor ve Buhara'da yetişiyor. Belli bir yaşa geldiğinde babasından da aldığı izinle hac ibadeti için Mekke Medine'ye geliyor. Önce Mekke'ye uğruyor, sonra Medine'ye geçiyor. Medine'ye geldiğinde orada bir itikaf yaşamak istiyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın türbesinin yanında bulunan ve sadece seyit ve şeriflerin ikamet edebildiği bir yer var. Oraya girmek istiyor, izin vermiyorlar. Şeceresini, tabakatını görmek istiyorlar. Böyle bir şey sunamıyor. Oradakiler ama orada kalıyorlar. Bunun üzerine diyor ki onlara,
Bu arada kim olduklarını söyleyelim Seyit ve Şeriflerin, hani Hazreti Muhammed'in kızı Hazreti Fatma ve eşi Hazreti Ali'den olan soyu.
evet, Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in soyu ve o da diyor ki onun üzerine, o zaman gidelim diyor dedemizin yanına, yani Peygamber Efendimizin, selam verelim.
Hı hı.
Hangimizin selamını alıyorsa o zaman anlarız ki gerçekten biz onun soyundayız. Şaşırıyorlar böyle bir teklife. Yani çok da rahat söylüyor yani, o kadar inanmış. Gidiyorlar, selam veriyorlar, hiçbir şey yok. O selam veriyor. Esselamu aleyke ya ceddi diyor ve aleyküm selam ya veledi diye ses dört bir yandan geliyor hatta. Ve şaşırıyorlar tabii, yani eziliyorlar, utanıyorlar da. Yani orada kalmaya hak kazanıyor.
Bu arada Talha Bey, tabii mesela böyle bir olay günümüzde olsa hani gidelim selam verelim bakalım kimin selamını alıyor falan deseler derler ki hani meczup ve teşekkür ederiz hoşça kalın falan diye gönderirler.
Evet, denilebilir. Çünkü biz artık bir maddiyat toplumu olduk. Yani maddeye o kadar çok kilitlendik ki bu mevzular bize artık çok yabancılaştı. Ama baktığımız zaman hani maneviyata açık gönüllerde bunlar olabiliyor. Mesela bugün de böyle bir sürü olağanüstü birçok böyle sır kapılık hadiseler yaşanabiliyor. Bunlar hayatımızda var ama hani bunu anlık yaşıyor ve sonra unutabiliyoruz.
Biz bir kere Tuğrul İnançer'le bir program yaptığımızda ya gerçekten her dönemin var mıdır dedim öyle hani alim kişisi, velisi filan vardır dedi. Ama mesele tabii onu bulmak.
Tabii o üçler, yediler, kırklar bunlar her zaman için var.
Kırklar.
Ama biz bilemiyoruz mesela. Mesela ben Fransa'da yaşadığım bir şey söyleyeyim size.
Hı hı.
Dün Ladikli Ahmet Efendi vardır. Ladik'te yaşar. Yani Osmanlı son dönemde yaşamış. Çanakkale'de falan da bulunmuş. Çok kıymetli bir alim. Yakın zamanda vefat etmiş bir zattır yani.
Mesela kabrinin başındaki dua ettiğiniz zaman güzel kokular duyarsınız mesela. Bunu ben bir yerde söylemişim mesela, sonra unutmuşum. Fransa'da bana dün bir zat geldi, böyle genç bir arkadaş. Ya hocam dedi, ben eşimi aldım gittim dedi. Ama hiç söylemedim ona, sizin bana bu söylediğiniz şey dedi. Dua ettik dedi. Duanın sonunda eşim döndü, ya kokuyu duyuyor musun dedi. Hani söylemedim ki. Hani bakalım böyle bir şey.
Etkilenmesin.
Şimdi kendi kendine, bu mesela dün duyduğum bir hadise bu. Tabii inanan olur, inanmayan olur ama çok kıymetli bir zat. Başkası için yaşadığı için kıymetlenmiş. Zaten bu zatları büyük yapan şu. Yani bu bir hokkabazlık, sihirbazlık olayı değil. Bir insan ölmeden evvel ölürse öldükten sonra yaşamaya devam ediyor. Tasarrufu. Yani şurada bir ölü var. En güzel yemekler var. En muhteşem lezzetler var. Dönüp bakmaz. Para yığılı. Dönüp bakmaz. Böyle olabilen kazanıyor zaten. Böyle şeyleri yapıyor. Öbür türlü dünyevi şeylere tamah eden bir insan hiçbir zaman bunları yapamıyor. Bunları hissedemiyor tabii ki.
Şimdi Yıldırım Beyazıt'tan bahsederken Bursa'da yaptırdığı Ulu Cami imamlarından Mevlid-i Şerif'in yazarı tabii Süleyman Çelebi'den de bahsetmemiz gerekiyor.
Evet.
Çünkü bir sabah onun görmüş olduğu Ulu Cami'de Hazreti Peygamber'i görüyor.
Çok önemli. Tabii. O zaman Medine'deki olayda hemen buraya bağlantı yapıyorum. O 40 günlük itikafını bitiren, erbayını çıkaran Emir Buhari, rivayet odur ki son sabah Peygamberimiz tarafından vazifelendirilir. Sen bir ışık göreceksin, bir kandil artık nasılsa onu takip et ve onun söndüğü yere tekkeni kur. Ve Emir Buhari o genç delikanlı Bursa'dan çıkıyor, Medine'den çıkıyor. Gele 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 ta Bursa'ya kadar geliyor. Uludağ'ın eteklerinde bir yerde ışık sönüyor ve oraya yerleşiyor. Tabii o sıralarda Yıldırım Bayezid da Avrupa'da seyri seferde. Fatma Hundi Hatun, az önce kabrini gördük. Fatma Hundi Hatun da o günlerde Bursa'da Yıldırım'ın kızı, anne Devlet Hatun da var. Devlet Hatun da Germiyan Bey'in kızı. Germiyan oğulları. Birinci Murat'a bakın siz. Yani Germiyan Bey'in kızını alıyor, oğlu Yıldırım Bayezid'le evlendiriyor. Hatta evlendiriyor, çeyiz toprağı olarak Tavşanlı, Emet o bölgeler Osmanlı'ya katılıyor.
Çeyiz toprağı.
Çeyiz toprağı. Hamitoğullarından toprak satın alıyor, Karamanoğulları'yla irtibat kuruyor. Bir de bu yönler de var. İşin siyasi boyutu. Sonra bir gece rüyasında Yıldırım Bayezid'in, Emir Buhari, Fatma Hundi Hatun'la seni nikahladım diyor Peygamberimiz. Aynı rüyayı yazık kızcağız da görüyor Fatma Hanım. 3 gece üst üste görüyorlar. Tabii şimdi genç bir kız, bekar bir kız kalkıp ben böyle bir rüya gördüm diyemiyor edeben. Ama Emir Buhari dünürcüyü gönderiyor. Şimdi bir garip derviş o gün elini sallasanız sokakta 1000 tane dervişe çarpıyor. Biri geliyor padişahın kızını istiyor. Verirler mi? Yıldırım yok zaten. Kadıncağız kendi başına. Haber Yıldırım'a ulaştırılıyor. Yıldırım da o günlerde bir kaleyi almakla meşgul. Can hıraş düşmüyor kale bir türlü ve resmen tam böyle romanlara konu olacak bir şey yaşanıyor. Tam kuşatmanın en sıkıntılı o cevcevli anında kalenin kapısına yeşil elbiseli bir zat ordunun içinden çıkıyor. Elindeki o gürzü vurup kapıyı parçalıyor ve giriyor. Tabii herkes giriyor, kale alınıyor. Yıldırım diyor ki o yiğidi bulun bana. Kimse bulamıyor tabii ki. Bursa'ya dönüşü tabii haber gitmiş bir damat adayı var diye. Yıldırım zaten celalli adam. Yıldırım bir, Yavuz Sultan Selim iki. Onların yanına yaklaşamazsın zaten. Nefes alınmıyor. Öyle onlar biraz öflü padişahlar.
Ve Yıldırım Bursa'ya girdiğinde damadı sunuyorlar. Bir bakıyor kale kapısını açan kişi.
Ve hatta aslında rivayet odur ki Bursa'ya geldiğinde Yıldırım Beyazıt Han Macaristan seferinde çok şiddetli bir harp, orada da aslında karşılaştığı söyleniyor. Asker arasında çok yaralı var, yaraları sarılıyor. O işte yaraları saran kişinin de Emir Buhari olduğu söyleniyor.
Evet.
Bunlar bir açıyorlar, bakıyorlar, aa yaraları iyileşmiş. O zaman da diyor onu bulun bana getirin. Ve işte sonra bu kalenin fethinde karşısına çıkıyor. Ve sonra kızını isteyen kişi de o çıkınca tabii kızı verecek, ne yapacak?
Veriyor. Veriyor ve böyle kıymetli bir zat. Hem peygamberimizin soyundan gelen bir zat. Şimdi bakın mesela bazıları Osmanlı'da yabancılar evlilik olunca kalkıp ay soy bozuldu falan diyenler. Acaba kalkıp peygamber akrabalarıyla evlilik yapıldığında soy peygambere dayandı diyorlar mı? Yani bunlar aslında çok kıymetli şeyler değil. İnsanın anasının babasının nereden geldiği, hangi ırktan olduğu. İnsan hayatını neyle geçirdiyse öyle kıymet kazanır. Anne babadan değil.
Evet.
Ama burada görüyoruz ki bir peygamber soyundan bir insan padişah damadı oluyor. Bir nevi Şeyhülislamlık yapıyor ve uzun yıllar hatta Timur'un Bursa'yı yağmalamamasında Emir Buhari'nin ricasının çok etkili oldu. Caminin içi devasa boyutlarda ve tam bir hüsnü hat sergisidir burası.
Yalnız içi güzel.
Ya buradaki her hat konuşulur. Neler neler var burada. Birçok hatıra. Bakın şu duvarda sallanan şeyi görüyor musunuz mesela?
Evet.
Hattat'ın kalemidir o. Hattat yazıyı yazdıktan sonra bakın şu soldaki levhayı gördünüz mü?
Hı hı.
Kalemi de asmış oraya. Hala duruyor orada mesela. Yani çok ince bir toplum aslında.
Ne güzel.
Bu detayları hiç unutmamışlar. Bu camide mesela çok ilginç bir hatıra da yaşanıyor. Ulu Cami'nin açılış günü dedim ya, Yıldırım Bayezid dönemi kutupların çarpıştığı bir dönem. O günlerde tabii cami açılacak. Açılış bugün gibi kurdela kesmekle olmuyor. Cuma namazında oluyor. En büyük alim cuma hutbesini irad ediyor. İşte az önce geçen, şimdi bakın yine geliyor. Arkada bir minber var orada. Kündekari müthiş. O minberde kim açacak? Emir Buhari açacak. Binlerce insan doldurmuş burayı. Minbere çıkıyor, dönüyor insanlara. Bugün bu caminin açılış hutbesini irad etmek benim işim değil diyor. Yani ben layık değilim bu işe. Aramızda benden daha layık bir kişi var diyor. Kim? Somuncu Baba. Somuncu Baba kim? Somun ekmek demek. Ekmekçi bir de kendisini saklayan bir veli zatmış. Meğer Şeyh Hamidi Veli Hazretleri'ymiş. Bugün Larende'de kabri olan zat. Düşünün yani işte Darende'de. Aynı zamanda Aksaray'da kabri olan zat. Yani paylaşamıyoruz şu an. Darende'de mi Aksaray'da mı diye Somuncu Baba şimdi. Yani düşünün. Ve o zat Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin hocası. Kendini saklıyormuş o günlerde. Fırıncılık, ekmek satan bir zat. Yani bugünün bir büyük alimi çıkıyor diyor ki, diyelim Diyanet İşleri Başkanı bugün çıkıyor diyor ki ben layık değilim burada konuşmaya diyor. Orada ayakkabı boyayan bir yaşlı amca var. O layık diyor, onu çıkartıyor. Düşünebiliyor musunuz? Tabii o da böyle minberden biri çıkıp biri inerken ya şeyh beni fahşettin diyor. Yani beni açık ettin. Yapmamalıydın. Orada Fatiha'nın böyle 7 tefsirini yaptığı anlatılır. Ve tabii birini herkes anlar, ikinciyi çok az, üçüncüyü Emir Buhari, son dördü hiç kimse anlamaz. O kadar yüksekten yani uçan bir zat. Sonra da çok durmaz Bursa'da zaten. Arkasından bahsettiğim gibi Aksaray Darende yolları gözükür.